Geç, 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 geç. Hadi hadi.
Tezcan. O ne lan? Ha! Nereye geldik lan biz?
Bu ne lan şimdi?
Beş.
Yürü ya. Yürü lan, yürü.
Bahattin abi. Bu semtte şempanzeler sokağı var mı abi?
Saçmalama lan manyak.
Kaplanlar sokağı.
Ne diyordun oğlum sen?
Akvaryumlar sokağı.
Yok öyle bir şey lan.
Bak.
Ne? O ne lan? Sürüngenler, tropik bölge. Ha, bu semt o semt değilmiş. Beyler, hayvanat bahçesi. Ne oluyor lan? Panik yapmayın. Yavaş, takip edin. Dikkatli ol. Nerede bu herifler?
Kamil. Kamil. Burası neresi?
Bilmiyorum. Her yerden garip garip sesler geliyor Tezcan ya.
Kamil.
Hı.
Sırtımda elinin ne işi var?
Hangi ev?
Hoş da bırak oğlum! Kamil kaç
Yavaş lan Zeki. Yavaş lan. Uçma lan.
Bahattin abi, bir şey soracağım baba. Biz neredeyiz ya?
Tezcan, hayvanat bahçesindeyiz.
Ya baba gündüz gezseydik ya.
Oğlum gezmeye gelmedik ki, mecburen geldik.
Ne?
Sen kime tükürüyorsun? Sen kime tükürüyorsun lan? Kimsin sen?
Allah canımı.
Yavaş, yavaş lan.
Bahattin abi. Allah'ını seversen ne oluyor ya? Tüküren develer falan ya.
Oho.
Bunlar nerede kalmış baba ya?
Oğlum buraya kadar geldiklerine dua et. Oo.
Koş. Hadi Tezcan.
Bahattin, öldüm be abi. Burası sota bir yere benziyor.
Öyle öyle. Güvenli. Bak sesler kesildi.
Ne yapalım abi?
Ne yapalım? Dışarısı şimdi polis kaynıyordur. Bu sabaha kadar burada geçirelim. Sabah yola devam ederiz. He?
Bunlar da anca kendine gelir zaten.
Hadi kıvrılalım.
Geç.
Kamil, biz neredeyiz oğlum?